Arkadaşlar, bugün Recep'in son hesabında yine soruyoruz. Şimdi
Hadi oğlum.
abi sen
Arkadaşlar ben Franklin'i böyle giydirmiştim ya, bu da bozulmuş. Niye diye sormayın. Kaydetmemişim herhalde. Bak.
Benim çözeceğim bir konu değil arkadaşım. Lütfen başka kapıya.
Babacım hemen gel. Bu herifler senin tekneni çalıyorlar. Otelde iler. Karayip korsanlarında mısın amına koyayım? Oğlan yanına gidiyoruz.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insanım. İnternette diye sor babam sor. Yok he.
Yok ya, öyle miymiş şerefsiz?
Hadi oğlum.
Sorayım abi, sen beni beni
Sabırlı ol arkadaşım. Sabırlı ol. Bak sana birkaç tane atasözü söyleyeyim. Sabırla ilgili.
Söyle bakayım.
Ayağını yorganına göre uzat. Üzün üzüme baka baka kararır. Tenceren dibin kara, seninki benden kara. Bak hepsinin ortak noktası sabır. Biraz sabırlı olun ya. Biraz sabırlı olun.
Eritirsiniz. Haydi.
Ya arkadaşım niye bana aynı soruları sorup duruyorsunuz ya? Üçünüze beşinize verdim cevabını. Gidin birbirinize dışarıda sorun. Recep abiye sorduk ne dedi? Sen de bunu dedi. Aynı şeyi üşenmediniz gelip yaza yaza ya. Kaç kere söyleyeceğiz? Ben de insan.
Bak.
İnternette diye sor babam sor.
Bak neler dedim. Senin
Şimdi bak bu tür fırsatlar çok kolay ele geçmez. Akıllı davran.
Dur Mehmet, ben ne yazacağımı biliyorum. Bekle.
ne yazacaksın?
Anlamaz ki lan. Piç. Oha!
Hadi oğlum.
Dur lan.
Bekle.
Şerefsiz. O adamdan nefret ediyorum. O çok bekletme, adam sinirleniyor.
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun? Hızlı davran.
Oğlum tamam. Dur neler dedin lan? Anlayacak mı?
Sen kendini ferah tut. Su yolunu bulur. Her şey rayına girer. Ben hep hayatta öyle yaptım bak.
Allah belanı versin, adam anlamadı. Dur piç diyeceğim.
Bu zamana kadar yaşadıysam hep kendimi ferah tuttum.
Piç.
Vantilatörümü eksik etmem.
Sordum. Piç dedim adama. Bakayım ne, ne, ne diyecek.
Ya Mehmet.
Dilini kopartırım.
Ananı avradını sikeyim.
Diline biber sürerim.
Adam haklı. Adam haklı. Birbirine dilini koparttım. Ben nasıl senin dilini, dilini koparttım? Çocuğu. Dur tekrar sorayım.
Senin var ya bak o dilini buradan bile kopartıveririm ha. O dilini alırım kopartıveririm ha.
Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Sıfır yazıya ekrana bak.
Neyse bay bay.